Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanlarındın. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine. Apansız sana rastladım o limanda. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluğu yaşadığım, sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu bahar, sonbaharda, yüreğim üşüdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sırılsıklam ıslanırken ruhum, solmuş bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçedeki açan tek güldün. Senin adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşına şehirlere yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim, yasaklım. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen beni yanı başındaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sessiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede sel olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış günü gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarımdan sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun.
Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim. Yasaktım adı bende kaldı. Sen adını kavuşmak olsun. Senin adın, senin adın seviyorum olsun. Seviyorum olsun. Seni seviyorum. Seni seviyorum.